TEKNOFEST'in Savaşan İHA yarışmaları, insansız hava araçları yarışmalarına ev sahipliği yapmaktan son derece büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bursa'nın ev sahipliği ile alakalı da elimizden gelen bütün gayreti gösterdik. Bu vesileyle de 15-19 Nisan tarihleri arasında tüm şehir insanımıza, Bursalı hemşehrilerimize, ilçelerimize arzu edenler için otobüs ringlerimiz de var. Yunuseli Havalimanı'ndaki bu özel organizasyonda çocuklarının gelip buraları görmesini sağlamaları adına da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Aynı zamanda Bilim Teknoloji Merkezimizin, Kültür Sosyal İşler Müdürlüğümüzün, Gençlik Spor Daire Başkanlığımızın çeşitli standları var. Çocukları hem bu yarışmalara şahitlik edecekler hem de oradaki farklı etkinlik ve aktivitelerden de istifade etme imkanına sahip olacaklar. Ülkemizin güzel yarınları için, ülkemizdeki yüksek teknolojinin gelişimi için önemli bir altyapı teşkil eden bu yarışmaların Bursa'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum.
TEKNOFEST artık sadece bir Türkiye'nin markası değil, dünyanın markası haline geldi. 300 binden fazla takım, 1 milyon yarışmacı başvurusunu yaptı. İşte finalleri gerçekleştiriyoruz. Bugün Bursa'dayız. İnsansız hava araçları yarışmaları Bursa'da düzenleniyor. Bütün Bursalıları insansız hava araçları yarışmalarında bekliyoruz. Belediyemiz ring seferleri düzenliyor. Bunlarla buraya gelebilirler. Hem burada yarışmaları izlerler, genç arkadaşlarımızın heyecanına ortak olurlar. Ama aynı zamanda buradaki bilim atölyelerinde çocuklarıyla beraber eğlenerek bilimsel faaliyetler, etkinlikler de yapabilirler.